Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Balıkesir Gönen'de Tütüncü Köyü'ndeyiz. Tütüncü Köyü'nün dibindeyiz. Hemen imar sınırlarının e, gerçekten en yakın bölgedeyiz. Bir dönüm iki yüz metrekare satılık arazimizin içerisindeyiz. E, Tütüncü Köyü Gönen'e yaklaşık altı kilometre mesafede. E, su pompaj suyu olan, kadastro yolu olan bir dönüm iki yüz metrekare arazimiz satılıktır. Gelin beraberce görelim. Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Tütüncü mahallemizdeyiz. E, Balıkesir Gönen Tütüncü Köyü'ndeyiz. Hemen e, köyün dibinde bir dönüm iki yüz metrekare arazimiz satılıktır. E, şu ağaçların olduğu bölüm dere yatağıdır. Devamında yaz kış akan e, Suçuklu Deresi mevcuttur. Köy hemen burada. Herhalde imar sınırları içerisinde de olabilir. Çok yakın bir zamanda tapulaştırma çünkü burada yapılmamış henüz. Hemen e, şuradan böyle arazimizin sınırı bu şekilde. Bir dönüm iki yüz metrekare bir yerimiz satılıktır. Köyün dibinde. Zaten elektrik, hemen evleri göstereyim sizlerle paylaşayım. Hemen burada elektrik, su zaten köy evleri de mevcuttur. Köyün dibinde bir yerde satılık bir arazimizin içerisindeyiz. Bunun kadastro yolu mevcuttur. Gelin beraberce bakalım. E, çitle çevrili bölgeden şu yeşil alan dahil olmak üzere yine yeşil alan komple satılıktır. Bir dönüm iki yüz metrekare. Dileyen burada prefabrik yapabilir. E, dileyen hobi bahçesi yapabilir. Küçük çaplı hayvancılık, meyvecilik yapabilir. Çünkü Gönen'e çok yakın bir yerdeyiz. Yaklaşık altı kilometre mesafede. Devam ediyoruz. Zaten iple çevrilmişler. E, şu şekilde göstereyim, sınırımız bu şekilde devam ediyor. Evet. Gelelim. Dere yatağı manzaralı, kadastro yoluna cephe. Gönen'e çok yakın. Hem kuş sesleri var, hem güzel bir doğası var. Etrafında da zaten bol bol prefabrik evleri mevcuttur. Halihazırda arazimizin içerisindeyiz. Aracımızla zaten arazimizin içine kadar geldik. Bu şekilde. Böyle etrafını göstereyim. Zaten prefabrikler yapılmış. Köyün dibinde evlerimiz mevcut da var. Ee, ağaçlar, dere, mis gibi kuşların sesi, doğa manzarası halihazırda zaten sizleri bekliyor olacak. Etrafında da bu şekilde hobi bahçeleri vardır sevgili izleyicilerimiz. Bu e, şu hobi bahçelerimizin prefabrik evin hemen alt kısmı zaten yaz kış akan bir deresi mevcut.
Dereye yakın. Su pompajını hemen göstereyim, sizlerle paylaşayım. Kadastro yoluna geldik. Arazimizin su pompaj sistemi de bu şekilde, hemen göstereyim, sizlerle paylaşayım. Satılık arazimizin tam karşısında zaten bir hobi bahçesi var.